Sorunların sebebi eğitim sistemi.
Sorunların sebebi eğitim sistemi. Sorunların sebebi eğitim sistemi. Sorunların sebebi eğitim sistemi. Sorunların sebebi eğitim sistemi.
Susma, sustukça şuna sana.
Öğretmenler ölüyor, bakanlık susuyor.
Öğretmenler ölüyor, bakanlık susuyor. Öğretmenler ölüyor, bakanlık susuyor.
Şiddete ceza, öğretmene güvence.
Şiddete ceza, öğretmene güvence. Şiddete ceza, öğretmene güvence.
Susma, haykır, şiddete hayır.
Susma, haykır, şiddete hayır. Susma, haykır, şiddete hayır.
İstanbul'un Eyüp ilçesinde bulunan özel bir okulda görev yapan Milli Eğitim Bakanlığı'ndan emekli öğretmen İbrahim Oktu'dan bir öğrencisi tarafından gerçekleştirilen silahlı saldırı sonrasında hayatını kaybetmiştir. Toplum olarak hayatımızın her aşamasında, evde, sokakta, iş yerlerinde her gün karşı karşıya kaldığımız şiddet olgusunun uzun süredir okullarımızı da sarmalamış olması çok sayıda meslektaşımızın şiddetin hedefi haline gelmesine neden olmaktadır. Öncelikle kabul etmek gerekir ki okullarımızın sık sık şiddet haberleriyle gündeme gelmesinde başta Milli Eğitim Bakanlığı olmak üzere tüm yetkililerin, hatta toplumun tüm kesimlerinin sorumluluğu vardır. Toplum olarak hayatımızın her aşamasında yer alan şiddet olgusu eğitim kurumlarına, okullarımızı ve öğretmenlerimizi de hedef almış durumdadır.
Susma, haykır, şiddete hayır. Susma, haykır, şiddete hayır. Susma, haykır, şiddete hayır.
Yaşanan bu şiddet olayları adeta bir bakanlık politikasına dönüştürülen eğitim emekçilerinin itibarsızlaştırılmasının hayrı düşünülemez. Bugün bir eğitim emekçisini hayattan koparan ne basit bir öfke krizi, ne failin öğrenci ya da veli oluşu, ne de öğrencinin uyruğuyla ilgilidir. Bizzat bakanın yaptığı açıklamalarda eğitim sisteminde yaşanan olumsuzlukların temel nedeni olarak öğretmenleri göstermesi, CİMER uygulamasının velilerin elinde bir sopaya dönüştürülmesi, MEB'in eğitimde yaşanan sorunlara çözüm üretmek yerine öğretmenleri ve idarecileri veli öğrenci karşısında tek muhatap olarak bırakması bugün yaşananlara zemin oluşturmuştur.
Sorunun sebebi eğitim sistemi.
Sorunun sebebi eğitim sistemi.
Sistemi. Sorunun sebebi eğitim sistemi.
Yıllardır yaptığımız tüm uyarılara rağmen alınmayan önlemler nedeniyle dün 40 yılını çocukların eğitimine adamış bir öğretmen arkadaşımızı maalesef bakanlığın ideolojik örgütlenme alanına çevirdiği, yapboz tahtasına dönüştürdüğü eğitim politikalarının sonucu olarak kaybetmiş olmanın derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Okullarda yaşanan şiddetin ve eğitim emekçilerine yönelik saldırıların önlenebilmesi, öncelikle her fırsatta eğitim emekçilerini hedef haline getiren politika ve uygulamalara son verilmesinden geçmektedir. Türkiye'nin her yerinde eğitim kurumlarında birbirine benzer şekillerde eğitim emekçilerine hedef alan şiddet olaylarının yaşanması, şiddetin arkasındaki nedenlerin ortaya çıkarılmasını, eğitim kurumlarında eğitim emekçilerinin can güvenliğinin sağlanmasını gerektirmektedir. Okulda şiddet olaylarının son bulması için Milli Eğitim Bakanlığı'nı acilen göreve, harekete geçmeye ve önlem almaya çağırıyoruz.
Öğretmenler ölüyor, bakanlık susuyor.
Öğretmenler ölüyor, bakanlık susuyor. Öğretmenler ölüyor, bakanlık susuyor.
Zamanlar
Eğitim emekçilerinin başta Milli Eğitim Bakanlığı olmak üzere eğitim sendikalarının ve tüm toplum kesimlerinin desteğini hissetme ihtiyaçları vardır. Eğitim kurumlarının tümünde şiddetle mücadele etmek için alınması gereken somut önlemleri, ne yapılacağını ve nasıl önleneceğini gösteren bir eylem planı olmalıdır. Eğitim emekçilerine yönelik şiddet konusunda Eğitim Sen olarak başta eğitim sendikaları olmak üzere tüm demokratik kamuoyunu birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz. Eğitim Sen olarak İbrahim Oktu'dan öğretmenimizin ailesi başta olmak üzere tüm meslektaşlarımıza ve eğitim camiasına başsağlığı diliyor. Okullarda yaşanan şiddetin sona ermesini ve can güvenliğimizin sağlanmasını talep ediyoruz.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Şiddete ceza, Öğretmene güvence.
Şiddete ceza, öğretmene güvence. Şiddete ceza, öğretmene güvence.
Abla, köpek oturuyor mu? Oturuyor mu?
Evet sevgili dostlar, toplantımız burada bitmiştir.
Seveyim mi?
Destek veren bütün kurumlara, herkese, Gökçeada halkına ve basın mensuplarına teşekkür ediyoruz.
Ne köpek? Benimki bunu yener. Ha, benimki kartal.
Şekerle bir şey yapalım. Şekeri bırakmayın.
Kafasına.
Şimdi.